Burada suçlu yok. Burada
Fırsatçı diyoruz da bu fırsatçıların abi siyasi görüşleri ne bu fırsatçıların?
fırsatçıdan hariç kanunlardan açık bulup da kaçıranlar. Yani şimdi fırsatçı ama fırsat vermeyeceksin. Sen eğer iddia ediyorsan bu ülkede cumhurbaşkanıysan sen buna dur demelisin. Sen buna dur demedikçe de hiçbir muhalefet parti senin karşında ne muhalefet yapabiliyor ne de konuşabiliyor.
Abi halk olarak da tepkisiziz.
Yani
Mesela diyelim sen bir şeyi 100 liraya satıyorsun. Tamam mı?
evet.
Abi doluyor taşıyor senin mekan.
Tamam.
Tamam. Yo, doluyor taşıyor abi.
Tamam.
Sen diyorsun ki ben niye 100 lira? Zaten doluyor taşıyor. Dışarıda bekleyenler var. Ben bunu 150 yapayım.
Doğrudur.
Ticaret böyle bir şey. Adam yapıyor. Yine geliyor. O zaman da 200 yapayım kardeşim.
İşte
Var mı vatandaştan tepki abi? Yok.
vatandaştan tepki yok şöyle. Birazcık vatandaş konuştuğu zaman zaten vatandaşa hemen bir isim uyduruluyor. Ya bayrak düşmanı oluyor, ya ezan düşmanı oluyor, ya terörist oluyor.
Ekonomiden bahsediyorsun. Diyor ki ezanlar susmayacak diyor mesela.
Kesinlikle ezanı onun kadar ben de susturulmamasına karşıyım ama bu derecede yaşamak, bu derecede aptalca yaşamak da doğru değil. Bunu ben aptalca buluyorum. Yani kendisine vurulmuş bir darbeyi kabul ediyor. Aynı darbeden ben de yiyorum.
Ama
Evet abi sen söyle şimdi.
şimdi hastanede adamlar diyor ki ya diyor biz diyor şefiz diyor.
Hı.
Şeflik yapıyorlar. Adamlar şeye geldiği zaman mesela personelleri sıkıştırıyorlar. Tutanak yazıyor bir ufak şey, temizlik şey sırasında. Ben şefim, işte ben basınım, işte bilmem neyim. Senin işte bakanını, senin işte şeyini eğer gider şikayet edersen seni şikayet şey yaparım. Senin bakanının şeyini seni kötülerim diye yazı yazıyorlar. İşte böyle hastanede sağ olsun böyle insanlar da var. Böyle şefler var, böyle insanlar var.
Devlet hastanesinden bahsediyorsun.
Devlet hastanesinde aynen. Yani bunu yapanlar yani çoğu çalışanlar eziyet yapıyorlar.
Ama sağlık sisteminin şu anda çok iyi olduğunu söylüyor vatandaşların bir kısmı.
Ya
Bir kısmı da iyi olmadığını söylüyor.
Yalan. Çam Şakura gibi büyük bir devlet hastanesi. İstanbul Şehir Hastanesi, koskocaman şehir hastanesi yaptı.
Şehir hastanesi.
Çocuğumu götürdüm.
Hı.
5 saat bekledim sıra gelmesi için.
Sakura'ya mı gittin?
Şakura'ya gittim. Çam Şakura.
5 saat neye bekledin?
5 saat sıra bekledim. Doktor yok.
Acile gitmedin mi?
Tam acil.
Acile gittin mi? 5 saat bekledin.
Acil çocuğa götürdüm. 5 saat sıra bekledim. Söylüyorum, peki doktorlar nerede? Doktorlar grevde. Bir doktor orada binlerce insan sıra bekliyor. Adam diyor ki sabah diyor, ben diyor sabah 9'da gelmişim burada sıra almışım. Akşam 10 olmuş daha çocuğumuz sıra gelmiş.
Şimdi acile gidip girebiliyorsun.
Tamam gidebiliyorsun.
Ama doktor gelmiyor, ayrı mesele de.
Doktor var.
Herhangi bir rahatsızlığın için randevu almak istesen alabiliyor musun?
Tam randevu sıkıntı yok. Randevu alabilirsin. Ama acile gittiğin zaman çocuğun ya da kendin için gittiğin saatlerce bekliyorsun. Bu sağlık sisteminin en yeri neresi?
Eskiden diyorlardı hastanelerde kuyruklar, millet kuyruklarda bekliyor. Hala da bekliyor adam. Adam hastaneye gidiyor, sıra saatlerce kuyruk bekliyor. Nasıl bir sağlık sistemi var?
Demek ki sağlığı iyi insanlar.
Yok abi gerçekten bak ben çocuğu götürdüm ya. Çam Şakura gibi hastane. Ben her gittiğimde özel hastaneye 515 lira muayene ücreti veriyorum. Bak 515 lira. Ben durumum var. Ben götürüyorum. Olmayan nasıl götürecek? Olmayan nasıl götürecek abi? Ben gittim orada 5 saat bekledim hani çocuğumun tedavisi için, çocuk hani iyileşsin diye. Dediler Çamşakura çok iyi bir hastane, çok iyi kaliteli doktor. Adam resmen oraya bildiğin oteli dikmiş. 5 yıldızlı otel gibi dikmiş ama içinde doktor yok. Ya beni niye içeri atsın? Ben doğruları konuşuyorum. Doğrular neyse onu konuşuyorum. 5 katlı otel yapmış, 5 yıldızlı otel yapmış ama gidiyorsun orada muayene olmaktan sonra ben ne yapayım ki o hastaneye?
Adam doğru söylüyorsa hani.
5-4 tane duvarın arasında ben ne yapabilirim ki? Sadece gösteriş değil abi. Gösteriş değil. İcraat her zaman önemli. Bana gelmiş onu yaptın, bunu yaptın. Neyi yaptın ya? Yani bir git halkın cebine bak ya. Ben minibüs şoförüyüm. Sabahtan akşama kadar insan taşıyorum Bakırköy Bağcılar hattında. Sabahtan insan ne halde olduğunu, çalışanların ne halde, bütün her şey gözümün önünde. Ne isyanlar yaptı. Adam Arap ülkesine geliyor, parası dolu, keyif yapıyor bu ülkede. Ben sefalet içinde boynumu eğiyorum onlara. Gerek yok abi.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle abi. Doğru söylüyor.
Yasak şeyler var da.
Gel anlat abi.
Yok abi.
Gel anlat abi.
Ben anlatsam var ya yer yerinde oynar.
O anlat oynasın.
Vallahi yok.
Gel anlat oynasın. Gel anlat oynasın.
Arap ülkesi dedi de gösterme abi beni.
Hı.
Doğru söylüyor. Nargile kafelerden git bir tane Türk nargile kafe içsin. Hep yabancı insanlar. Suriyeli, oralı, buralı.
Türkler nargile içemiyor mu?
İçemiyor.
Kaç para abi nargile?
He? Bir nargile 100, 150 milyon, 200 milyon.
150'ye var mı ya nargile?
He? 250. Ama onlar içiyor. Ama onlar içiyor. Biz iş bulamıyoruz. Onlar zevkin peşinde.
Yani sıkıntılı mıyız?
Sözde tabi sıkıntılıyız abi. Nasıl sıkıntılı değiliz? Nasıl değiliz abi?
Ama çok iyi izleyen vatandaşlarımız var.
He? Bir gurbetçi için, bir gurbetçi bir insan için bir otel 50 milyonluk oteller 300-400 milyon olmuş.
Ne diyorsun? He?
Nasıl vereceksin? Dışarıda mı yatacaksın? Ha tamam, Allah razı olsun. Valilik otel kiralamış. İnsanlar yatıyor, ondan Allah razı olsun ama parası olmayan insanlar bir yemeğe gidiyorsun, bir çorba içiyorsun 50 milyon ya.
50 lira. Doğru.
Evet abi.
Karışık kebap yiyorduk değil mi? 50 lira.
Nasıl gidiyorsun? Bir kanat yiyordun 50-60 milyon, şimdi 200 milyon. Hayat pahalı. Bir ev kirası olmuş 15 milyon. Nasıl insanlar şey edecek, geçinecek hemşerim? Hani o deminki arkadaş doğru söylüyor. Hadi görüşürüz abi, iyi günler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Amcam konuşalım mı? He? Bir saniye sen şunu bir dakika tut, ben fermuarımı çekeyim, hasta olmayayım. Bana yardımcı ol. Şimdi biz de ihtiyarız yani. Tamam eski toprağız ama yani yine de biz tedbirimizi alalım.
Tabii, tabii. Gene de sen tedbirli ol.
Senin gibi fermuarı şöyle bir çekelim.
Evet.
Çünkü rüzgar böğüre böğüre vuruyor yani öyle. Ay evet. Evet abim. Abim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Abim hayat nasıl gidiyor?
Oldukça 60 yaşındayım. Oldukça berbat, kötü. Çok kötü, çok kötü.
Kötü.
Yani 11 milyon alan bir adam nasıl geçinsin size soruyorum. 8 milyon kira veriyorsa nasıl geçinsin?
Geçinsin.
Şimdi eskiden parti gidiyorduk, milliyetçilik gidiyorduk, bayrak gidiyorduk.
Evet.
Şimdi insanlar öyle bir oldu ki bir çalan insan oldu, bir de çalışan insan oldu. İşte biz çalışanlar hep böyle sürünüyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Peki nereye gider sizce bu ekonomik durumlar böyle?
Valla düzeleceğini zannetmiyorum. Düzeleceğini zannetmiyorum. Yani A şıkkı, B şıkkı da aynı, C'si de aynı. Yani gelen cebe indiriyor. Bugün sayın milletvekillerimize sesleniyorum. O kadar maaş alıyorlar. Aynı maaşı gelip kendileri alsın, geçinsin. Bir gecede kendilerini 3 gecede emekli yapıyorlar. Gelsin aynı şekilde kendileri de yapsın.
Şimdi bu maaşlar aylarca görüşülüyor mesela.
Yani
Emekli maaşları, işte asgari ücretlilerin durumu aylarca görüşülüyor. Komisyonlarda işte görüşülüyor. Fakat dediğiniz gibi vekil maaşlarına tak bir gecede hemen bütün partiler birleşip arttırıyorlar.
bunların samimi olduklarına inanmıyorum. Bunların doğru olduklarına inanmıyorum. Doğru insanların orada olduğuna inanmıyorum. Ve eğer bu uğurda benim başıma gelecek bir şey varsa, tutuklanacaksam, gideceksem hay hay, dünden razıyım.
Yok yani normal bir eleştiri yapmak herkesin demokratik hakkı abi yani.
Dünden razıyım. Ama normal, bu normal değil. Bu normal değil. 8 lira bir ekmek ya, 8 bin lira bir kira ya. Bu ne demek ya? 10 lira, 10 lira bir ekmek yani.
Ekmek 10 oldu. Kira da yeni ev tutarsan 15 liradan aşağı yok gibi yani.
Yani nasıl olacak? Nasıl geçinelim ya? Nasıl geçinelim? Birini mi vuralım? Birini mi öldürelim? Yani milletvekili olamıyoruz, bakan olamıyoruz, bürokrat olamıyoruz.
Tamam da abi bak şimdi bir kısım vatandaşlarımız diyor ki yani bu evlere zammı hükümet mi yapıyor?
Ne yapalım şimdi?
Efendim bu efendim meyvelerin, sebzelerin fiyatını hükümet mi yükseltiyor?
Bakın,
İşte bu efendim tüccarlardır, ev sahipleridir, bunlar yapıyorlar diyorlar. Ne diyorsunuz?
A noktası burası. Şimdi bir ülkede eğer Cumhurbaşkanlığı yapıyorsanız ki bunu da iddia ediyorsanız, her yere elim uzanıyor, tek adam tek rejim diyebiliyorsanız bu standartları koymak mecburiyetindesiniz. Bugün eskiden sigaralarda zam olurdu, tekel bayinde bandrollü satış yapılıyordu.
Yavaş.
Buna da aynı bir sistemle dur denilebilir. Tabii ki insanlarımız da fırsatçı. Tabii ki fırsatçı. Daha düne kadar 2000 lira veren evler şimdi oldu 15 lira, 16 lira. Fakat bunların önüne geçmemek diye bir şey yok. İsterse Cumhurbaşkanı veya yetkililer kesinlikle buna dur derler.
Demeleri de lazım. Çünkü gittikçe kötüye gidiyor. Bu ülke güzel ama Almancı için güzel.
Şimdi abi ekonomiyi bozan diyelim ki iktidara karşı olan muhalif vatandaşlar, tüccarlar, iş adamları.
Yani benim için değil.
Abi %52 oy almış bir iktidardan bahsediyoruz. En azından o %52'nin kiraları düşük tutması, efendim sattıkları ürünlere zam yapmaması, yani en azından bir öyle de bir manzara ortaya çıkması gerekmiyor mu? Fakat iktidar, muhalefet yanlısı herkes yapmak zorunda ve yapıyor. Suçlu kim abi burada?
Burada suçlu yok. Burada
Fırsatçı diyoruz da bu fırsatçıların abi siyasi görüşleri ne bu fırsatçıların?
fırsatçıdan hariç kanunlardan açık bulup da kaçıranlar. Yani şimdi fırsatçı ama fırsat vermeyeceksin. Sen eğer iddia ediyorsan bu ülkede cumhurbaşkanıysan sen buna dur demelisin. Sen buna dur demedikçe de hiçbir muhalefet parti senin karşında ne muhalefet yapabiliyor ne de konuşabiliyor.
Abi halk olarak da tepkisiziz.
Yani
Mesela diyelim sen bir şeyi 100 liraya satıyorsun. Tamam mı?
evet.
Abi doluyor taşıyor senin mekan.
Tamam.
Tamam. Yo doluyor taşıyor abi.
Tamam.
Sen diyorsun ki ben niye 100 lira? Zaten doluyor taşıyor. Dışarıda bekleyenler var. Ben bunu 150 yapayım.
Doğrudur.
Ticaret böyle bir şey. Adam yapıyor. Yine geliyor. O zaman da 200 yapayım kardeşim.
İşte
Var mı vatandaştan tepki abi? Yok.
vatandaştan tepki yok şöyle. Birazcık vatandaş konuştuğu zaman zaten vatandaşa hemen bir isim uyduruluyor. Ya bayrak düşmanı oluyor, ya ezan düşmanı oluyor, ya terörist oluyor.
Ekonomiden bahsediyorsun. Diyor ki ezanlar susmayacak diyor mesela.
Kesinlikle ezanı onun kadar ben de susturulmamasına karşıyım ama bu derecede yaşamak, bu derecede aptalca yaşamak da doğru değil. Bunu ben aptalca buluyorum. Yani kendisine vurulmuş bir darbeyi kabul ediyor. Aynı darbeden ben de yiyorum. İyi bir şey değil. İyi, yani sonumuz iyiye gitmiyor.
Evet.
Açıkça.
Peki.
Allah yardımcımız olsun.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Çok teşekkürler. Sağ ol.